Allah'ım o kadar yıl boyunca öğretmenlik yaptım. Hiç kimse benim doğum günümde bana hediye almadı. Kendi kendime hediye açıyorum, hediye aldım kendi kendime. Öğrencilerime, e, öğrencilerim bana almıyor. Neyse, umarım hatırlarlar bugün. Hatırlamazlarsa onlara toz veririm. Sonra hapşurup dururlar. Neyse, yıllar boyunca yeni bir kalemim olmamıştı neyse. Ee, hep böyle arkadaşlarım falan veriyordu. Neyse.
Bu ses ne ya? Gidip baksam mı? Üf, neyse boş ver.
Ben yıl boyunca öğretmenlik yaptım. Hiç kimse benim hediyemi almadı.
Ne? Bu kim lan? Dur bir gideyim bakayım Allah Allah.
Hediyem yok artık.
Ay ağlayacağım bak ben de ağlayacağım şimdi çok duygusal. Ay canım öğretmenim. Ay öğretmene bak.
Öğretmen.
Ben gideyim bari.
O?
Ya bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bizim bu e, deli manyak bir tane hocamız vardı ya.
Ee ne olmuş?
Scary Teacher'ın yani. Bugün doğum günüymüş ağlıyor burada.
E niye ağlıyor?
E, doğum gününün üstünde kimse kutlamamış.
E ne yapalım biz mi kutlayacağız yani?
Ya kutlayalım bari yazık yani ağlıyordu.
Ben kutlamam doğum gününü.
Ya hadi hadi.
Of.
Hadi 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 hadi.
İyi tamam.
İyi hadi kapattım.
Acaba bana hediye alan olacak mı? Box. Box'a bakayım. Acaba beni biri duydu mu? Acaba duydu mu? Gideyim de bakayım bari.
Anne.
Ne oldu?
Bugün öğretmenimin yani hocamın doğum günüymüş.
Hangisinin?
E, deli olanın.
Scary Teacher.
Evet.
Ay bu şimdi hiçbir şey beğenmez. Ne yapacağız?
Vallahi yukarıda oturmuş ağlıyordu biliyor musun?
Ağlıyor bir de.
Evet benim doğum günümü kimse hatırlamıyor falan diyordu.
Scary Teacher.
Evet.
<gasps> Manyak öğretmen bir de ağlıyor mu?
Evet.
<laughs> Yerim ben onu. O zaman Zeynep gidelim ona bir pasta alalım. Doğum günü kutlayalım.
Evet.
Enes'i de çağıralım.
Tamam abi ben onu aradım zaten.
Aradın mı?
Evet.
İyi hadi o zaman yürü gidelim.
Hadi gidelim.
Koş. Ay Enes de gelmiş. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor? Kapıyı resmen zorladım açmak için.
Kapıyı niye çek?
Bir şey yap Bir şey yapmıyordum.
He. Şşt.
Tutuyordum sadece.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Tam zamanında geldin.
Scary Teacher'ın doğum gününü mü kutluyoruz?
Evet.
Evet.
Niye bana bakıyorsun be?
Ama ona bir de kızdıracak hediye alalım.
Kızılcık hediye mi?
Evet evet. Hem hediye alalım hem pasta alalım.
Ne alabiliriz?
Hadi gidelim.
Ne alabiliriz ki?
Bilmiyorum bakacağız.
Hadi gidelim.
Hadi yürüyün.
Hadi gidelim.
Koş koş. Hapsi.
Şu da güzel duruyor.
Şu mu?
Şu muzlu
Muzlu çilekli hangisi? Ha şu.
Şimdi.
Ha o da güzelmiş. Şu da güzel duruyor. Ay o da hepsi de güzel. Enes'ciğim pastayı aldı kasaya. Git öde. <laughs> Evet Zeynep'ciğim geldik. Burada ne kadarmış?
Evet. Burada 900 lira.
900. <laughs> Ay Enes ya. <laughs> Sana kim dedi git buradan al diye. Ha?
100 lira fark ediyor anne. Ne olacak? Ben okulda zaten kantinde 100 lira harcıyorum.
Ne? Hadi gelin bakayım gelin.
Geldik de yani bu Scary Teacher'ı biz o kadar çok masrafa soktu ki.
Ay. Vallahi ya bir dünya para harcadık.
Öf.
Vallahi ya.
Neyse hadi gidelim masayı hazırlayalım.
Hadi gidelim.
Evet hadi gidelim.
Bir pasta yeter bence.
E, bir tane pasta yeter yani tabii. Kaç tane olacak?
Yani başka bir şey <laughs> almadık ya o yüzden.
Aldık ya.
Ya onları aldık da yiyecek olarak yani. Aç hadi Zeynep aç aç.
Evet yeter canım.
Açayım hemen.
Evet evet. Pastayı açalım. Bak iki tane kırmızı mum. Bunları da oraya koy da yakalım bari.
Huu.
Evet.
Uçacak poşeti. Ha düştü.
Düştü. Bakayım pastamıza. Çok güzel oldu. Dur birlikte açalım bari. Değil mi? Enes. Çok güzel oldu.
Bunu da içeyim mi?
Dur Scary Teacher'ı bir çağıralım da ondan sonra gelince açalım ha. Mumları da falan birlikte yakarız.
İyi tamam. Tamam.
Hadi çağıralım gel.
Abi şu çileği mi yesem?
Hayır.
Benim hakkım.
Allah Allah.
Hadi hadi Scary Teacher'ı çağırın da gelin bence.
Hadi.
Yürüyün.
Bağırsak buradan olmuyor mu?
Bar.
Scary teacher.
Buraya gel.
Hadi.
Ay şen ben bu e, köpeğimi alayım sonra aşağı gideyim. Bir sesler geliyor. Gel buraya canım köpeğim. Gel buraya gel. Oy sen nasıl köpeksin? Oy. Ben seni öpüyorum sen beni öpme. Gel gidelim.
Scary teacher.
Öğretmenim.
Ne oluyor orada? Cevap verin kız. Ah, Ne oluyor burada dedim. Cevap vermediniz. İntikamımı sizden alacağım.
Scary teacher.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar öğretmenimiz. Sizi çok seviyoruz.
Yıllar sana.
Bunu kapatayım mı?
Kapat kapat.
Mutlu yıllar sana.
Pek mutlu olmamışa benziyor.
Ne oldu? Mutlu olmadın mı?
Bence pastayı biz kendimiz yiyelim.
Bence de yiyelim hadi. Bence de yiyelim.
Ah, mumları söndürün de gelin hediyesine bakmak istedi.
Hediye mi?
Evet. Scary Teacher, sana hediye de aldık. Mutlu ol diye. Geri mi mutlu olmadın? Ama bunu şunu en son vereceğim. Bir dakika şunu alayım.
Ne bu ne?
Aa, o araya karışmış.
Sticker.
Bak köpek şey köpek istiyor onu.
Köpeği ben alayım mı?
Sana neler aldık? Kocaman üst büyüyünce giyersin diye.
Büyüyünce giymen için.
Beğendin mi?
Elbise olarak giyebilirsin istersen.
Tamam öğretmenim.
Ya sınıfta var ya kaşıntı tozu, hapşırma tozu. Dökeceğim üzerinize var ya.
Al.
Biz de seni kendim yapsak ne yapsak?
Pantolon.
Ama bu size tam olur. Paçalarını yaptırırsanız olur bu size.
Yani biraz daha zor olsa kafasına gelecek ama olsa.
Evet evet o ne olur.
Bu da bu da aşurtman.
Bak çok güzel hediyeler aldık. Beğenmedim hem de maviden aldık.
Ay ne yaptın ağzına ettin herhalde.
Ay ben...
Ee! Hoca.
Ay en güzel hediye burada. Ben aldım.
Kim bilir ne var.
Çok güzel. Bir bak bir bak.
Elma var bunun içinde. Elma var bunun içinde.
Elma mı?
Elma var bunun içinde.
E, olabilir. Aa, ne o?
Köpek mi?
<laughs> Ne oldu çıkartmadı ki?
Köpek mi?
Bu neymiş ki? Eh, Ay, köpek diye almadım ben
Ben köpek miyim?
Köpek de geldin ya ondan almıştı.
aslında. Köpeğini aldık aynen. O da şey köpeğin senin üstüne tüy yapıyor ya.
Şey diyeceğim.
O yüzden.
Bu çok güzel kokuyor. Bence parfüm gibi üstüne de sıkabilir.
Bu ne oluyordu Enes? Bu ne oluyordu?
Koku giderici havludan maldan kokuyor.
Koku giderici aldık.
Gayet ideal üstüne de sıksın ne olacak ki?
Köpek halıları işemesin diye.
Sıfır.
Onu da kılların tüylerini al diye aldık. Beğenmedin mi? Yani güzel bir sürü bir şey aldık. Bir şey beğenmedi.
Ya ben pastayı kendim yiyeceğim ya. Buna yara iyilik yaramıyor.
Hoş lan!
Hoş mu? Ben köpek miyim?
Hoş!
Hocam zaten bu kadar boyunuz var susun. Aa bak köpeğin yaptığı şeyleri yaptı az önce. Bu da böyle böyle.
Ya öğretmenim çok tatlısınız siz ya. Ay bu öğretmen kavgacı ya. İyilik yaptı kötülük bulduk.
Hocam ay İmdat anne.
İyilik yaptı kötülük bulduk diyorum.
Anne mi?
Sana mı dedim anne be?
Gel lan!
Bana dedi.
Gel!
Öğretmenim mumlarımızı üfleseydiniz. Şey şu.
Üflenecek mum mu var?
Ya şu yapma mumlar var ya onları üfleyin. Yakın da üfleyin.
İşte var ya.
Pastayı al pastayı.
Ay geliyor. Çıldırdı öğretmen. Zeynep buraya gel pastayı kimde?
İmdat.
Enes pastayı düşürürsünüz mahvolur.
O pastayı ver bana!
Dokan. Sen yemeyeceksin hocam.
Bak hocayı ne yapıyorsun?
Hoca da olunca.
Yarın okulda seni mahvedersin. Notları sıfır verir.
Bu da mahvediyor zaten.
Scary Teacher. Çok güzel hediye aldık onu kullan bari. Hiçbir şey beğenme beğenmedin memnun olmadın değil mi Zeynep? Telefon bırakır mısın?
Evet. Bir saniye.
Yapışkan bu.
Kokilotti. Yapışkan tabii ki.
Ne sandın ya? E, tüyleri alacak tabii ki yapışkanlarımız.
Ay neyse sen bunu açma üstünü temizlediğin zaman açarsın. Yoksa her taraf yap- yapışkan olacak.
O yapışkanlık bırakmıyor diye biliyorum.
Nasıl bırakmıyor? Çıkmıyor musun?
Üstüne değdirdiği zaman yapışkanlık bırakmıyor yani.
Ha tabii canım o zaman bırakmaz. O yüzden kağıdını çıkarma şimdi. Enes'ciğim hadi öğretmeni çıldırtmayın bir şeyler yapın.
Ha? Ne yapalım?
Buna bak bu zaten alt desek çıldırıyor.
Secret Teacher aldıklarımızdan memnun olmadın ya sana su getirdim.
Ay bir an üstüne dökeceksin sandım.
O dökmedi ama ben dökebilirim.
Yürü.
Hayır hayır hiç.
Ya yürü.
Hayır şımarma.
Döküyorsun döküyorsun yapma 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 yapma.
Ya Secret Teacher.
Vallahi korkuyorum hocam.
Bak ben içimden ben içimden geçirmiştim ama dökmedim yani. Sen de dökme de hiç. Nasıl hocasın sen ya? Aa, ben... <laughs> Enes, Enes ne yapıyorsun?
Ay, teşekkür canım evimi temizliyor. Öbürü nerede kız?
Kaçtı senden Scary Teacher.
Orada tuvalete
Aha, buraya gel. Scary Teacher hayır.
Ucuna.
Tamam buraya gel hadi gel. Zeynep aldım suyu gel gel. Kilitlemiş kapıyı açamazsın.
Ağzında var mı?
Yok yok. Hadi Enes şey yapalım pastayı dilimleyelim.
Pastayı yiyeceğim ben şimdi.
Suyu var.
Hayır hayır.
Ya içeceğim.
<laughs> Hayır. Bak geri kaçtı ama. <laughs> Ya bu Scary Teacher ne yapmaya çalışıyor? Hayır. Hayır.
Ben de sen dökerim valla.
Dur bana ne?
E, tamam dökerim ama sonra hazırlamak yaparım.
Öğretmenim. Öğretmenim pasta yiyelim. Bu pasta var mı bu?
Bak.
Bu canlı ders var mı öğretmenim? Hayır.
Yok.
Ha yok dedi. Öbürü kaçtı.
Öbürü.
Öbürü gelemiyor ya pasta yiyecektik.
Yok yok.
Ya öğretmenim pasta yemeyecek misiniz? Hayır. <laughs> Döktü. Sen bravo. <laughs> Öğretmen kendini ıslattı. <laughs>
Gel buraya.
Ay kendini ıslattı şimdi seni ıslatacak.
Hayır.
Dökme.
Azıcık azıcık azıcık.
Hayır.
Öğretmenim. Öğretmenim de
Hayır.
Ağzını mı yapacaktı?
Evet yapacak yani.
Aa çok fena.
Bak hoca.
Sakın. Hocam.
Ya!
Hadi iç iç. Ay bir su getirdim beni perişan ettin.
Ha sen bana niye su getirdin?
Ak- Ya dedi ki bir su getir içeyim dedi. Dedim ki ben de içsin de serinlesin siniri geçsin dedim.
Pastaya gelir.
Siniri çok güzel geçti.
Alırım çileği valla.
Scary Teacher pastanın çileğini yiyecek. Ay pastada
Alırım.
Çilek var.
pastayı dilimlemeye bir şey getirseydin.
Hadi ya.
Dökme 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 ne olur ne olur dökme.
Ne oldu?
Yapma. Yapma imdat. Alayım ben bunu içine tükürürüm valla.
Allah.
Tüküreyim mi içine ya?
Scary Teacher. Kız bıraksana nasıl bir öğretmensin sen?
Ya vallahi yeter ya.
Ya biz biz buraya doğum günü yaptık. Deli mili dedik gene gittik doğum günü yaptık.
Vallahi bir daha buna hiçbir şey yapmayacağım.
Ay. <laughs> Hadi alın da pastayı dilimleyelim.
Ya yeter ya bu nasıl sülük böyle?
Ya sen bırak.
Tamam bırakın bırakın. Ama dökmeyeceksin. Gel hadi gel pastayı dilimleyelim.
Buna güvenmiyorum. Ya bıraksın ya üstüm üstüne
Ben de ben alayım ben. Bana ver. Bana ver hadi. Ay herkes herkes gidiyor.
Ne oluyor?
Her...
Yapma yapma. Yapma yapma.
Scary teacher yere, yere ıslatmış ayakları ıslandı mı? Ha? Evet diyor ya. Ay ikiniz de mi oraya?
Kapıyı kapatıyor. Geç.
Hadi tam zamanı.
Sıkırı. Aa!
Şaka şaka.
Bak bak ayak uzatıyor öğretmene.
Öğretmen ayrılıyor.
Sıfır yiyeceksin şimdi.
Bu sıfır veriyorsa versin yeter artık.
Ya ay öğretmenim hadi gel gel biz içeri gidelim.
Öğretmenim tam yürü git ya.
Öğretmenim canlı ders yapalım bari gel. Öğretmenim canlı ders yapalım buyurun.
Hadi.
Buyurun öğretmenim.
Ya yürü git ya.
Öğretmenim. Ay öğretmen beni yordu. Öğretmen laf dinlemiyor ya. Pastayı ikimiz yiyelim bari öğretmenim yürü.
Çileğini alacağım parmaklayacağım.
Aa!
Yapma ya yapma.
Ya öğretmenim ay deli meli dedik değil de çıktı.
Yeter yeter ya artık ya. Yapma.
Vallahi sinirlendi ya. Görmüyor musun?
Ya tükürme sen tükürme bana tükürme.
Mutsuz öğretmenim. Seni mutlu edemedik. Ama sana çok güzel toy box aldım. Bak tam senin renginden. Belki bunu mutlu olabilirsin. He?
Hiç de memnun değil.
Hiç, hiç tepki bile vermiyor. Yani böyle biz boşuna yaptık doğum günü.
Bence de hadi pasta yiyelim.
Bence de.
Evet.
Öğretmenim. Artık pastayı dilimleyebilirsiniz. Mutlu yıllar Scary Teacher.
Teşekkür ederiz. Ben onun yerine teşekkür edeyim bari.
Ne yapalım Scary Teacher'la uğraşmak zor iş.
Ne yapalım boş verelim izleyelim hadi.
Aynen.
Bence de hadi.
Kapat artık şunu Enes.
Bence de yeter.
Heh.
Ya niye kapattın?
Ya niye ya?
Ya gel.
Lan!
Zeynep kaç kaç buna bir daha pasta. İşte aşağıdan. Bak gel. Kaç kaç. Ay bir daha bunun doğum günü yapmayalım. Koş. Kaçtı gitti. Ay, <laughs> Ay Zeynep geri geliyor sana geliyor. Kaç dedim sana değil mi?
Ama gelme imdat.
Masanın altından kaç.
Bismillahirrahmanirrahim. Anne. O neydi kız? Anne bir şey söyleyecektim. Abine bir şey mi oldu? Yok. Babana mı bir şey oldu? Yok anne başka bir şey diyecektim. Mutfak mı yandı? Yok. Kaynanama yoksa tır mı çarptı? Yok o da değil. O da mı olmadı? Nerede? Ya şey diyecektim. Sarı kazan mı göremiyorum da buldu. Ee, sen biliyor musun? Az önce halay çekerek gidiyordu şöyle. Allah göz vermiş kullan işte git bak. Bunun için beni uyandırıyorlar ya. Allah canımı alsa da kurtulsam.